Merhaba arkadaşlar, Ütopya Çiçek Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, bana bir çiçek kargosu geldi. Echeveria First Lady'ler geldi arkadaşlar. Onların e, açılırken videosunu sizlere çekip paylaşmak istedim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen açalım bakalım nasıl gelmişler. Bakalım içinden ne çıkacak. Oo, efsane. Şöyle bir göstereyim. Hatta şöyle de bir göstereyim. Arkadaşlar beklediğimden çok çok daha güzeller. Görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Çünkü ışık ters tarafa geldi. Şimdi hemen masanın yerini değiştirip size daha güzel bir çekim yapacağım. Evet, masamın yerini değiştirdim. Şimdi hemen paketleri teker teker büyük bir heyecanla açıyorum arkadaşlar. Ee, çok nadir bir türdür. Gerçekten çok güzel bir türdür ve paketlemesi, e, kardeşim ellerine sağlık. Gerçekten çok çok güzel paketlemişin. Bakar mısınız? Çok güzeller. Evet arkadaşlar, First Lady'lerimiz geldi. E, sipariş vermek için sıfır beş yüz elli bir yedi yüz on yetmiş dört elli beş WhatsApp sipariş hattından ve Ütopya Çiçek Evi Facebook grubundan, nurcan nokta s r b s Instagram sayfamdan e, bana ulaşıp mesaj yoluyla sipariş verebilirsiniz. Gerçekten muhteşemler arkadaşlar. E, sekiz buçuk santim saksılarda ama rahatlıkla e, on iki on dört santim saksılara dikilebilecek büyüklükte. Tam kelle almalık olmuşlar aslında baharda. E, hatta ben bunun bir tanesini kendime ayırayım, kellesini alayım. Çünkü çok muhteşem bir bitki arkadaşlar. Hemen hepsini açacağım. Hatta bu kartonları da e, az sonra kargo yapacağım ben de. Kullanacağım. Muhteşem paketleme. Çok çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık kardeşim. E, buradan ismini vermiyorum. E, senin de bol, hayırlı, bereketli satışların olsun. Bakar mısınız? Hepsi çok güzel. beş adet satışta arkadaşlar. Hatta beş tane geldi, dört adet satışta. Bir tanesini kendime ayıracağım dediğim gibi. E, çünkü bir daha aynı türü bulamayabilirim. Muhteşem bir bitki. Yani gerçekten ben bu kadarını beklemiyordum. Çok çok güzel arkadaşlar. Muhteşem, çok güzel.
Bu arada videoyu izlerken e, beğeni yaptınız sanırım. Arkadaşlar yeni videoların e, yayınlandığından haber almak istiyorsanız, haberdar olmak istiyorsanız e, zili açarsanız ben video yayınladığımda size bildirim gelecektir. Evet, First Lady'lerimiz. <clears throat> Şöyle <clears throat> asker gibi bir dizeyim onları. Şu şekilde göstereyim size. Gerçekten çok çok güzeller. Şu telefonu da şöyle ayarlayayım tam görüneceği şekilde. Saksı değiştirmeyeceğim. E, alan arkadaşlarımıza bu şekilde göndereceğim. Gerçekten muhteşem bitkiler. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Bu fiyata ve e, fiyatlarımı paylaştım zaten arkadaşlar. Buradan söyleyemiyorum. YouTube'dan fiyat paylaşmıyorum. E, bu fiyata bu bitkiyi hem bulamazsınız. E, çünkü bitkiler dolar ve euro ile geldiği için biliyorsunuz çok çok fazla zam geldi her şeye. E, ve her zaman gelen bir tür değil dediğim gibi muhteşem kıvırcık olmuş yaprakları. Bayıldım yani bu kadar güzelini hakikaten beklemiyordum. Muhakkak bunun bir tanesi benim. Hatta şunu kendime ayırabilirim. Çok çok güzel. Ee, sipariş verip benden bu bitkilere sahip olabilirsiniz. Çok mutlu oldum. <laughs> Yani dünden beri yüzlerce e, çeşit bitki var elimde. Yeni getirdiklerim hepsi çok güzel. Hepsi çok renklilerdi biliyorsunuz. Ama bu kıvırcık yapraklılar çok daha insanı cezbediyor. Gerçekten muhteşem. Ee, her koleksiyonerin, sukulent, sukulent koleksiyonerinin e, koleksiyonunda bulunması gereken bir bitki. Olmayanlar kaçırmasın diyorum. Gerçekten muhteşem. E, bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Böyle kısaca bir video çekmek istedim kargoyu açarken. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.